Bu sefer ana kapıdan girdik içeriye. Lisansüstüne belge bırakmam lazım bugün doktora başvurusu için. Başvuru değil de yani kayıt için. Sisteme yüklediğimiz belgeleri bir de elden istiyorlar. Ne kadar harika değil mi? Sırf bunun için ben yeniden İstanbul'a geldim yani. Bugün resmen seferi gibiyim. Uçaktan indim, metroya bindim. Sonra Marmaray'a geçtim. Marmaray'da durağı karıştırdım ve <laughs> ya aslında Söğütlüçeşme'den metrobüse binmek istiyordum. Ama yanlış yöne bindiğim için Marmaray'la Küçükçekmece'ye gittim. Oradan minibüse bindim. <laughs> Sabah 5.30'da uyandım. Şu anda saat 12.25 ve ben okula daha yeni geldim. Şu geçen hafta gidemediğimiz yoldan gitmeye çalışacağım şimdi. Orada bir sokak daha vardı. İnşaatta olan Menza'nın öteki yanında. Oradan yürüyen insanlar gördüm. Böyle geçebilirsek süper olacak. Menza'nın arka otoparkından geçiş var sanırım. Gelip giden insanlar var. Burası rektörlüğün yeni binası diyebiliyorum. Şimdi lisansüstü enstitüsüne gidiyoruz. Geçen hafta Menza diye arkasını gösterdiğim yer burası. Kulüp odamız buradaydı bizim. Yıkıyorlar mı, güçlendiriyorlar mı, ne yaptıkları belli değil, anlamadım yani. Enstitünün öğle arasına denk geldik. O yüzden şu an ormana doğru biraz inip orada birkaç soru yanıtlamayı planlıyorum. Boş yer bulabilirsek tabii. Kampüs o kadar kalabalık ki. Her yerde insan var. Her yerde insan var ya. Of. Şurada bir tane boş yer gördüm ama yakınında insanlar var. Ne yapacağız? Çok da yakın değiller aslında ama oraya mı gitsek? Bence çok da yakın değiller. Orada oturabiliriz. Hem de gölge.
Tamam, açımız biraz tuhaf ama çok zamanım yok. Yani 5 dakika sonra lisansüstü açılacak. Ama hazır buraya gelmişken birkaç tane soru yanıtlamak istiyorum. İlk soru, Metalurji ve Malzeme Mühendisliği bölümü çok mu zor? Hangi dersler seni en çok zorladı? Bölüm bence çok zor değil. Tabii ki zor dersler var. Mesela ben Material Science'ı çok zor geçtim <laughs> gerçekten. Özellikle Material Science 1. Ama şöyle bir saçmalık vardı. Aslında o dersi bilmeden sonraki sınıfların derslerini yani geçmek mümkün değil. Ve ben o dersleri geçiyordum. Yani aslında bilmediğim bir ders ya da konu değildi. Ama bende şöyle bir şey olmuştu. Mat 1'de de çok yaşadım bunu. Dersi geçemedikçe stres olmaya başladım ve sınavlarda bildiğim şeyleri unutuyordum ya da çok fazla hata yapıyordum, basit hatalar yapıyordum. Başka zor ders ne vardı? Karakterizasyon diye bir ders var. 4. sınıf dersi. O ders bayağı zordu ama 4. sınıf dersi, yani o da normal artık zor olması. 1. ve 2. sınıfta öyle aşırı zor dersler yok. Ha tabii ki fiziğiniz nasıl ya da matematiğiniz nasıl buna göre değişir. Örneğin 2. sınıfta taşınım diye bir ders var. Matematik ve fiziğin bir arada ilerlediği bir ders. Mesela o da kolay bir ders değil aslında objektif bakarsak. Kişiden kişiye göre değişir ama hani bir makine mühendisliği kadar zor bir bölüm değil. İkinci soruya geçiyorum. Bölümde laboratuvar imkanları nasıl? Öğrenciler gerçekten deney yapabiliyor mu? Ben lisansı okurken bizim ana binada laboratuvarlarımız vardı. Bu arada bölümde laboratuvar dersleri 3. sınıfta başlıyor. 1. sınıfta da fizik laboratuvarı var ama hani basit atış deneyleri falan yapılıyor o derste. Asıl bölümle ilgili deneyler 3. sınıfta başlıyor. Ve ben tam 3. sınıfa geçtiğimde burada Silivri'de bir deprem olmuştu. Ve bizim fakültemiz çok fazla hasar gördü. Daha sonra da zaten hepimizi çıkardılar fakülteden. Bina yıkıldı. Şu anda hala <laughs> geçen videoda göstermiştim. Okulda çok fazla inşaat var. Bunun sebebi bu. Avcılar çok güçlü zemine sahip bir semt değil. Bu sebepten dolayı binalar da maalesef sağlam kalamıyor. Özellikle çok sağlam yapılmadılarsa bir noktada bu tarz sıkıntılar yaşanabiliyor. Yani özet olarak ben lisansı okurken bölüm dersleriyle ilgili deneyleri yapamadım. Ama şu anda yeni bir Ar-Ge binası yapıldı. Yani yeni dediğime bakmayın, o da yine 2-3 sene oldu sanırım. O bina çelik konstrüksiyon bir bina. Yani daha güçlü, daha güvenli bir bina. Orada öğrenci laboratuvarları kuruldu. Orada deneyler yapılıyor diye biliyorum şu anda. Ve evet, öğrenciler de deney yapıyor. Üçüncü soruya geçelim. Kampüsün en sevdiğin köşesi neresi? Çalışmak için sessiz bir yer var mı? Kampüsün en sevdiğim köşesi tam olarak burası. Yani okulun ormanı. Ben gerçekten burayı çok seviyorum. Şu anda zamanım olmadığı için göle kadar inip size gösteremedim. Ama kesinlikle eğer burada okuyacaksanız ya da burada hali hazırda okuyorsanız ve göle hala inmediyseniz kesinlikle inin. Az önce buraya kadar indiğim yolda, yani çok az bir miktar indim. Şu an binaları görebiliyorum yani. O kadar izole bir yerde değilim <laughs> maalesef. Bu yoldan devam edip göle kadar inebiliyorsunuz. Yaklaşık bir 15-20 dakika sürüyor. Çıkması daha da <laughs> Uzun sürüyor. Hani ona göre zamanınızı ayarlayın. Ama gerçekten şehrin ortasında bu tarz bir imkan varken bunu değerlendirin derim. Ben doğanın içinde olmayı çok seven bir insanım. O yüzden kampüsün en sevdiğim köşesi burası. Ders çalışmaya da her şeye, kafamı dinlemeye her zaman buraya inerdim. Hep bu tarz oturacak yerler var ormanın içerisinde. Ha yine kütüphane sorarsanız bu yıkılan menzada vardı. Neyse, onunla ilgili bir soru daha var. Ona orada gireceğim. Dördüncü soru. Hazırlık okumak gerekiyor mu? İngilizce ders yoğunluğu nasıl? Şimdi şöyle, bölüm %30 İngilizce bir bölüm. Yani tamamı İngilizce işlenen dersler var. O derslerin sınavları da İngilizce oluyor, dersler de İngilizce işleniyor ve ders notları da tamamen İngilizce. Tabii hocadan hocaya göre değişiklik gösterebiliyor. Bazı hocalar yardımcı olmak açısından bazı yerleri Türkçe açıklayabiliyor ya da Türkçe notları da verebiliyor. Ama İngilizce olan dersler İngilizce işleniyor ve bu sebepten ötürü de gerçekten bir İngilizce bilginizin olması lazım. Müthiş konuşmanıza gerek yok ama kesinlikle anlamanız gerekiyor. Başka türlü dersleri takip edemiyorsunuz. Bölüme girmeden önce bir hazırlık sınavı oluyor. Uçak geçiyor da. Telefon çaldı. Açımız biraz değişmiş olabilir. Devam ediyorum. Bölüme girmeden önce bir hazırlık sınavı oluyor. Muafiyet sınavı. Ben bu sınavı geçmiştim. Sınavda ne oluyor? Birkaç basit İngilizce soru ve essay yazma. İnsanlar bana bakıyor. <laughs> Neyse. Bana ne canım? Bir daha nerede göreceğim onları? Ve bir de essay yazmamız gerekiyor sınavda. Dikkatim çok dağıldı. <laughs> Neyse, sonuç olarak ben bu sınavı geçmiştim. Ama sınavı geçmeyip hazırlık okuyan da bir sürü arkadaşım vardı. Fakat ben hazırlık okumayı çok tavsiye etmiyorum. Çünkü hazırlık okuyan arkadaşlarımdan duyduğuma göre hazırlıkta çok da bir şey öğretmiyorlarmış. Ha, İngilizceniz hiç yoksa zaten muhtemelen sınavı da geçemeyeceksiniz. Mecburen hazırlık okuyacaksınız. Ama İngilizce bilginiz iyiyse bilerek sınava gelmemezlik yapmayın bence ya da bilerek yapamamazlık yapmayın sınavı. Ben mesela hazırlıkla bir yıl kaybetmek yerine lisansımı bir yıl daha uzattım. Ha tabii ki bunu isteyerek yapmadım. Çapraza falan kaldım. Onları belki daha sonra anlatırım merak ederseniz. Ama yani sonuçta ben de lisansı 5 yıl okumuş oldum ve bölümün içerisinde 5 yıl geçirmek çok daha güzeldi. Hazırlık biraz daha lise gibi oluyor diyorlardı. Bilmiyorum. Beşinci soru, iş imkanları nasıl? Geldik bomba soruya. <laughs> Eğer İstanbul'da, Kocaeli'de, Bursa'da, Konya'da yaşama planınız varsa iş imkanları çok fazla. Kesinlikle çok rahat iş bulursunuz. Ha bu iyi şartlar olur, kötü şartlar olur, bununla ilgili bir şey diyemem. Ama kesinlikle mesleğinizi yaparsınız. Fakat başka bir şehirde yaşamayı planlıyorsanız, özellikle sanayinin bu kadar gelişmediği şehirlerde, örneğin benim gibi Antalya'da ya da İzmir'de mesela, bu tarz yerlerde yaşamayı planlıyorsanız ya da yaşıyorsanız iş imkanı yok. Yani yok denecek kadar az.
Bir elin parmağını geçmez. Çünkü şöyle oluyor. Bir fabrika örneğinden gidelim mesela. İşverenin bir mühendise ihtiyacı var. Hatta metalürji malzeme mühendisine ihtiyacı var. Ama şöyle düşünüyor. Diyor ki ben zaten bir tane mühendis alacağım. Sallıyorum makine mühendisi alayım. Onunla ilgili bir iş çıkarsa onu da anlasın. Onu da yapsın. Ya da elektrik elektronik mühendisi alayım. Yine aynı şekilde o işlere de baksın gibi bir mantıkları oluyor. Bu yüzden bizim bölümümüz birazcık spesifik kalabiliyor. Yani sanayinin geliştiği, mesleğimizin olduğu, özellikle <laughs> özellikle ağır sanayinin olduğu şehirlerde yaşama planınız varsa iş imkanları çok iyi. Sıradaki soruya geçelim. Yemekhane ve kütüphane nasıl? Bu menza diye bahsettiğim hani kulüplerimizin de olduğu yer şu anda kapalı. Yemekhane ve kütüphane oradaydı. Bu arada kütüphane dediğime bakmayın, bir çalışma odası. Okulun böyle bir kütüphanesi yok. Burası İstanbul Üniversitesi'nin bir yerleşkesi olduğu için, yani artık Cerrahpaşa diye bölündü aslında, ana yerleşke olarak geçiyor. Ama <laughs> ben okula girdiğimde 2017'de bildiğiniz o Beyazıt'taki o meşhur kapı var ya, oraya bağlı bir yerleşkeydi burası. Büyük kütüphane de orada olduğu için buraya ekstra bir kütüphane yapılmamış. Çok saçma bence de, yani oraya mı gideceğiz? Neyse. Kampüste bir kütüphane yok ama çalışma odası vardı. Yemekhane de çok güzel ve büyüktü. Vegan seçeneği çıkıyordu ki ben lisans okurken vejetaryen vegan beslenen bir insandım. O yüzden benim için çok büyük bir avantajdı. 10 liraya falan böyle 4 kap yemek yiyorsunuz ve vegan. Tabii ki normal etli seçenekler de vardı ve çok lezzetliydi. Yani gayet keyifle yiyordum her şeyi. Ama şu anda yemekhane kapalı. Arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla kumanya usulüyle şu an çalışıyormuş yemekhane. Yani bilmiyorum şu anki sistem okul başlayınca nasıl olacak bilmiyorum ama şu an yemekhane kapalı. Belki başka bir yerde, başka bir binada bir yer ayarlamışlardır yemekhane için, onu da bilemiyorum. Sıradaki soruya geçelim. Kampüste sosyal etkinlik oluyor mu? Kulüp faaliyetleri aktif mi? Yani iki soruya bileşik cevap vermiş olayım. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. Ben müzik kulübünün başkanlığını yaptım bir dönem ve o zaman sosyal etkinliklerimiz çok fazlaydı. Yine diğer kulüplerin de sosyal etkinlikleri çok fazlaydı. Fakat şu anda az önce de kulüplerin tarafına gittim. Lisansüstü binasının giriş katını kurmuşlar şu an kulüplere. Menza yıkıldığı için ya da tadilatta <laughs> bilmiyorum. Orada ufak odalar verilmiş ama orada aktivitelerini ne kadar sürdürebiliyorlar bundan pek emin değilim. Yine sanırım Mayıs-Haziran gibi bahar festivali yapılmış okulda. Gördüğüm kadarıyla da bayağı büyük, güzeldi. Onun haricinde sosyal etkinlik aslında siz ne kadar bir şeylere gönüllü olur, girişken olursanız size o kadar fazla gelir. Bir kenarda oturayım, etkinlik beni bulsun derseniz hiçbir şey yapamazsınız. Tamamen asosyal bir şekilde üniversite hayatınızı tamamlarsınız. Sadece derslere gelip okuldan dersler bittiği gibi kampüsten çıkarsanız hiçbir şekilde üniversite hayatı yaşayamazsınız. Bu koca kampüsün de tadını çıkaramazsınız.
Benden tavsiye. Son soruma geçiyorum. Kampüse ulaşım kolay mı? İstanbul'un neresinden ne kadar sürüyor? Kampüse ulaşım çok kolay. Tam olarak o ana giriş kapısını gösteriyorum ya size. Orada metrobüs durağı var ve metrobüsün Avcılar ilk durağı. Yani buradan boş metrobüse binip oturarak ta Kadıköy'e kadar hiçbir aktarma yapmadan gidebiliyorsunuz. Ha tabii ki ulaşım kolay. Ulaşıma ulaşmak kolay. <laughs> Ama ulaşımla bir yerlere ulaşmak o kadar kolay değil. Çünkü çok uzun sürüyor. Yani videonun başında da söylemiştim. Gerçekten buraya gelmek için <laughs> ya şöyle söyleyeyim. Ben saat 10 gibi falan uçaktan indim. Sabiha Gökçen'e inmiştim. Kurtköy'den yola çıktığımızı farz edelim. Metroya bindim. Daha sonra Marmaray'a bindim. Daha sonra minibüse bindim. Ve buraya geldim. Bir alternatif seçenek de tabii Marmaray yerine metrobüse binmek olabilirdi. Ve ben okula vardığımda saat 12'yi geçmişti. Yani çok uzun sürüyor. Ben burada okurken Avcılar'da yaşadım ve okula yürüyüş mesafesindeydi evim. 10 dakikada gelebiliyordum buraya ve bu çok büyük bir avantaj İstanbul şartlarında. Ha tabii ki şehir merkezine uzaktım. Gezmek istediğimde, dışarı çıkmak istediğimde en az bir saat yol gitmem gerekiyordu. Benim mantığım şöyle işledi. Okula gelmek zorundayım ve zorunlu olduğum yol en az yol olsun. Ama dışarıya gezmek için gittiğimde daha enerjik olacağım ve o yol benim için derde dönüşmeyecek. Ben bu mantıkla Avcılar'da yaşamıştım. Avcılar'da da öğrenciler çok fazla olduğu için aslında gayet güzel yaşanıyor. Öyle uzaktan görüldüğü kadar korkunç bir yer değil yani. 1'e 10 geçiyor. Benim artık toparlanıp gitmem lazım. Soruları şöyle bir toparlamaya çalıştım aslında en çok gelen sorulara. Şimdi gideceğim, belgelerimi vereceğim ve resmi olarak doktora öğrencisi olacağım. Gidiyoruz. Bahsettiğim göle inen yol burası. Buradan böyle dümdüz göle inebilirsiniz. Let's go. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, hype etmeyi lütfen unutmayın. Katıl üyelikleriyle bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bölüm ve okulla ilgili başka sorularınız varsa da bekliyorum. Görüşmek üzere.